Bakalım, bakalım bu kutucukta ne çıkacaktı, tamam mı?
Hadi. Bu
Bakın.
Ne çıkacak bakalım o kutucuktan Barbie, merak ediyor musun sen?
kutuda. Hadi açalım, bunu da açalım.
Kutucuklardan.
Barbie bebek.
Bakalım kutucuklardan ne çıkacak?
Barbie bebek ne çıkacak bakalım.
Çikolatası var.
Bu çikolatası, bu hediyesi.
Aa, bak iki tane çikolatası var.
Bakalım ne çıkacak Kinder yumurtadan.
Bir tane çikolatası varmış. Ee, e, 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 İki
Çok güzel bir araba.
Wow!
tane ya ondan.
Wow. Evet, sen de açar mısın bakalım. Barbie bebek bakalım Almina'nın aldığı yumurtada ne çıkacak? Bir tane araba çıktı. Biz arabaları da çok seviyoruz. Değil mi Almina?
Arabalar kanadı gider değil mi baba?
Evet, bu da çikolatası.
Çok
Çıkıyor. Çok değişik bir şey. Biz bunları yapalım şimdi.
Aa!
Hadi biz bunları yapalım. Bakar mısınız?
deve kuşu.
Bir adet deve kuşu çıktı.
Bak böyle de yapıyoruz.
Evet, başı da dönüyor. Evet. Şu an başı dönüyor bakın. Diğeri araba nasıl oldu? Arabayı da yaptık. Araba. Evet, araba da burada bakın. Çok güzel bir çok güzel bir yarış arabası oldu.
Mini mini bir, mini mini bir, bir kuş kondu.
Evet.
Penceden bakan.
Konmuştu.
Siz, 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 siz bunun şarkısını biliyor musunuz?
Nedir bunun şarkısı? Mini mini bir kuş konmuştu.
Ben böyle çikolatanın içine girdi baba.
<laughs> Kuş oraya girdi. Bakar mısınız?
Yuva yaptı kendine.
Aha, yuva yaptı.